Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Emeğe karşılık verirseniz mutlu olurum. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in Bir Açıldı Bir Açıldı başrolünün üstelediği dizinin final yapmasının ardından tatile çıkan Hande Erçel son dönemlerde sosyal medya hesabında yaptığı cesur paylaşımlarıyla magazin gündeminden düşmüyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi güzel oyuncumuz şimdi ise Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Erçel geçen günlerde kırmızı mayosu ile verdiği pozlar arda arda yayınlanmıştı güzel oyuncumuzdan. Bugün ise Instagram hesabında yepyeni bir paylaşım yaptı güzel oyuncumuz. Oyuncunun bu paylaşımı da en azı kırmızı e, giydiği kıyafetiyle herkesi resmen büyüledi. Sosyal medya sallayan iddialı pozları herkesi şok içerisine saldı arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm detayları bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.